Merhaba, Kolay İK'ya hoş geldiniz. Kolay İK'da izin kuralları nasıl oluşturulur? Birden farklı izin kuralı çalıştırılabilir mi? Çalışanlara izin kurallarını nasıl atarım? İşte, cumartesi günü izinden nasıl sayılabilir ya da sayılamaz gibi bu konuları gözden geçireceğiz birlikte. Çalışanlarınızı sisteme yüklediniz. Özlükler içeride. Şimdi izin kurallarını gözden geçirmemiz gerekiyor. Ardından izin veri aktarım şablonunu sisteme aktarabilirsiniz. İzin kurallarımıza şuradan bakıyoruz. Açtık. Ana sayfayla geliyor zaten. İzinlere geldim. İzinlerin altında kurallar alanı var. Kolay İK size örnek Türk İş Kanunu kuralını zaten veriyor. Ama bunu gözden geçirmenizi tavsiye ederim. Bir tıklayalım. Askerlik izni var. Ücretsiz her talep için 21 gün. Düzenlemek istiyorum ben bunu. Düzenlemek istersem düzenleye basıyorum. Kontrol ediyorum açıklamalarını. Hak ediş. Benim taleplerim için uygun görünüyorsa devam ediyorum. Taleplere bakıyorum. Yarım gün tam gün olarak girilsin. Açıklama yazmak zorunda olsunlar dersem, açıklama alanı zaten çıkıyor fakat açıklama yazmadan bu izni talep edemesinler derseniz burayı aktif hale getirmeniz gerekir. Yerine bakacak kişinin yazılması gerektiğini zorunlu kılarsanız bunu aktif etmeniz gerekir. Bir bekleme süresi girmek isterseniz, yani çalışan yeni işe başlamış, ben bir bekleme süresi eklemek istiyorum derseniz, derim ki 6 ay beklesin ancak bu izni böyle kabul edebilsin gibi açıklamaları buraya ekleyebilirim. Kaydetmeden çıkıyorum. Ya da diyebilirim ki hayır, ben bu izni çalışanlar tarafından talep edilmesini istemiyorum deyip devre dışı bırakabilirim. Pasife düşer iznim ve çalışanlar bu izin türünü görmezler. Babalık izni, doğum izni, doğum sonrası izin, evlilik izni, hastalık izni, iş arama izni gibi izin türleri sistem size otomatik olarak veriyor. Bunların ayarlamaları ve düzenlemelerini kendi kurallarınıza özgü olarak yapabilirsiniz. Bu kurallar içinde, yani bu örnek Türk İş Kanunu içinde de yeni tür ve kurallar ekleyebilirsiniz. Örneğin yeni tür eklemek istiyorum. Yeni tür ekle dedim. Adına doğum günü izni dedim. Açıklama yazıyorum. Diyorum ki çalışanlar doğum günleri için diyelim ki 3 ay içinde bu ücretli izni talep edebilir.
İleri diyorum. Ücretli bir izin türü aktif. Limitsiz değil. Yıl içinde limitli diyeceğim buna. Çünkü bir gün hakları var. Bir gün ekliyorum. Burada zaten yaş istisnası gibi haklar yok. Eksi bakiye düşmesinler istiyorum. Bir gün izin zaten eksi bir izin talep edemezler bu izin türüyle ilgili. Ya da diyebilirsiniz ki limitli eksi bakiye hakkı olsun gibi sizin izin türü, yarattığınız izin türüne özgü olarak eksi bakiye haklarını buraya tanımlayabilirsiniz. İleri diyorum. Yıllık olarak hak etsinler. Dönemin başında gelsin bu izin türü. Yani işe başladığı gibi çalışan bu izni alabilir. Bu izni dönemin başında olarak tabir ettiğim izin türünü, yıllık olarak hak edilen izin türünü işe başlama tarihinde mi devir olarak alsın, yoksa çalışan bir takvim yılı olarak işte Ocak ayının başında mı alsın diye iki tane seçeneğim var. Ben işe başlama tarihini baz alıyorum burada doğum günü izni için. İleri diyorum. Bu izin türü devredebilsin mi? Yani o tarih bittikten sonra, işe başlama tarihinin bir yıl periyodu bittikten sonra bu izin devam edebilsin mi eğer kullanmadıysa? Hayır, izin hakkı sıfırlansın istiyorum kullanmadıysa. İleri diyorum. Bir kıdemi var mı? Yıllık izinde olduğu gibi bir kıdemi yok. Bir kademesi yok bu izin türüm için. İleri diyorum. En az en çok ne kadar talep edebilir gibi ayarları da burada görüntüleyebilirsiniz. Hesaplanma şeklini yarım gün tam gün olarak yapıyorum. Saatlik olarak hesaplanmasın. Açıklama yapma zorunlu olmasın. İsterse açıklama yapsın. Yerine bakacak kişiyi de seçmek zorunda değil burada. Herhangi bir bekleme süresi de eklemiyorum. Çalışma takvimini geçersiz kılma alanı var. Burada hani birden fazla izinli olduğunda çalışma takvimini geçersiz kılsın, çalışma takvimine biraz sonra bakarız zaten. Orada haftalık izin olduğu gün ya da cumartesi izinden sayılsın sayılmasın gibi seçenekler var. Takvim günü olarak da sayabilirsiniz bu izni. Yani işte 3 gün 4 gün izin aldı diyelim, 7 gün olarak hesaplanması gibi. Yani takvim günü olarak da alabilirsiniz izin türlerinizi. Kaydet diyorum. İzin türüm zaten tanımlanmış oluyor burada. Şimdi bu yarattığım bu izin türü default'ta olduğu için yani Kolay İK size otomatik olarak bu izin türlerini veriyor. Doğum günü izni gibi diğer eklediğim izin türleri de dahil olmak üzere. Çalışanlara ata seçeneği var burada gördüğünüz gibi. Bu sistemde örnek Türk İş Kanunu Kuralı çalışanlara atanmış olarak geliyor. Hepsinde var. Bu herhangi bir bu başlık altındaki örnek Türk İş Kanunu başlığı altındaki herhangi yarattığım izin türü zaten otomatik olarak atadığım çalışanlara gidecek. Ama benim şöyle bir örneğim var. Satış departmanım ya da bir farklı bir lokasyonunuz var. Şöyle düşünün, işte herhangi bir ülkede ne diyelim İngiltere'de başka bir lokasyon daha var. Oradaki kuralları tanımlatmak istiyorsunuz ve oradaki kurallar olsun istiyorsunuz. Burada kopyala ve düzenle diyebilirim.
Yeni kurallar oluşturabilirim. Sıfırdan başlayabilirim. Mesela sıfırdan başlıyorum. Adı İngiltere izin kuralı olsun. Kaydediyorum burada. Yeni tür ve kural ekle kısmını kullanacağım. Sıfırdan başladığım için. Yıllık izin ekleyeyim buraya. Adı yıllık izin olsun. Yazıyorum. Çalışanların yıl içinde kullanabilecekleri ücretli yasal izin türü. Ücretli, yıl içinde limitli. Gün olarak varsayalım ki 14 gün alıyorlar. Türkiye'deki gibi standart bu. Yaş istisnası var. İşte 50 yaşında 20 gün olsun diyorum. Eksi bakiye hakkı verebilirim ya da limitli eksi bakiye hakkı verebilirim. İşte 5 güne kadar eksi bakiyeye düşebilirler bu izin türünde. İleri diyorum. Yıllık olarak hak etsinler, günlük hak edebilirler, aylık hak edebilirler, yıllık hak edebilirler. Varsayalım ki aylık hak ediyorlar burada. Çalışanlar her ay 1.17 gün kadar izin kazanıyorlar. Burada dönemin sonunda da aylık ayın sonunda ya da ayın başında şeklinde. Ayın başındayı tercih ediyorum ben. Önden verebiliyorum iznimi. Yılın ilk günü kazansınlar ya da işe başlama tarihi şeklinde kazansınlar bu izin hak edişini. İşe başlama tarihi olarak veriyorum. İleri diyorum. İzin hakkı sıfırlanabilir yine burada. Limitli izin hakkı verebilirim kendisine. Limitli devretme verebilirim. Geçerlilik tarihi olan limitli bir devretme verebilirim. Diyebilirim ki 60 gün, yani 2 ay bu izin türü devredebilir. 2 hafta sonra da sıfırlansın. 60 gün devredebilir. 2 hafta sonra da sıfırlansın diyebilirim burada. Kıdem. Kıdem hani Türkiye'de olduğu gibi düşünün. 5. yılını doldurduğunda çalışana varsayıyorum ki bir 6 gün daha eklensin. 20 gün olsun. Böyle bir kıdem hakkı ekleyebiliyorum. İleri dedim. En az bu izni kullanırken en az 5 gün istesin. En fazla da 10 gün isteyebilsin derim. Yarım gün ve tam gün olarak hesaplansın ve açıklama yapmak zorunda olsun dedim ve kaydettim. Bir izin türü daha ekleyelim bu İngiltere izin kuralımızın altına. Mazeret izni ekleyelim.
Çalışanlar ücretli olarak mesela bankaya gitmek için, özel işler için kullandığımız izinler vardır. Onlara atıf olsun. Banka, resmi işler, durumlar için kullandıkları izin türü. İleri dedim. Yine ücretli. Tabii ki limitli. Bu izin türünde de hani yıl içinde de yapabilirsiniz. Mazeret izni daha uygun görünüyor ama bunda bir örnek olsun diye her talep için limitli yapalım. Her talep için 2 gün şekilde, tek seferde 2 gün şeklinde bir izin alabilir bu izin türünde. İleri dedim. Açıklama yapma zorunlu olsun. Saat olarak hesaplansın dedim bu izin türü için ve bekleme süresi koymak istiyorum. Çalışan hemen bu izni kullanamasın. İstiyorum ki çalışmaya başladıktan 6 ay sonra bu izni kullanabilsin, talep edebilsin. Bunu da ekledim. Şimdi bu oluşturduğum izin türlerini çalışanlara atamak istiyorum. Geliyorum yine aynı izin kuralında. Çalışanlara ata diyorum. Ve filtreleri kullanabilirsiniz burada. Şube bölge olarak. Mesela ben burada Bursa'ya sadece atamak istiyorum bu izin türünü. Bursa olarak kaydettiğim ya da departman seçeyim. Departman da olabilir. Muhasebe finansım İngiltere'de benim ve o bölüme bu izni atamak istiyorum. Filtremi kullandım. Tümünü seç dedim. İşlem seçten şurada gördüğünüz izin kuralını atıyorum. Sistem bana diyor ki yeni izin kuralı işe başlama tarihinden itibaren yürürlüğe girecek diyor ve ben yeniden hesaplanacak, uygula diyorum. İzin kuralım tanımlandı. Şimdi Baran bakalım. Bana detayları verdiğinde zaten görebiliyorum. Devir kaybı vesaire var. Şurada oluşturduğum yıllık izin kuralına uygun olarak bu ayrıntıları burada görüntüleyebiliyorum. Tekrar kurallara geldim. İzinler, kurallar, oluşturduğum kurallar var. Şu mavi olan sol tarafta bulunan varsayılan izin kuralım. Bir çalışan eklediğinizde sisteme varsayılan izin kuralıyla geliyor. Yani bunu seçtik, bu kuralla geliyor. Ama biz değiştirmek istersek, mesela ben yine bu oluşturduğum izin kurallarından iki kişiyi departmana seçmiştim. O iki kişi gibi İngiltere izin kuralını ya da oluşturduğum başka izin kurallarını sistemde çalışanlara atamak istersem yeni çalışan eklediğimde bunun seçimini yapmam gerekir.
Burada bu konuyla çok ilişkili olan çalışma takvimlerine de bakabiliriz. Çünkü çalışma takvimlerinde izin kurallarını etkileyen yerler var. Ayarlara geldim. Nerede çalışma takvimlerim? Ayarlar, kurallar, çalışma takvimleri. Kolay İK size genel çalışma tablosunu veriyor. 9-18, 12-30, 13-30. İsterseniz bunu düzenleyebiliyorsunuz. Diyebiliyorsunuz ki evet biz bugünlerde çalışıyoruz ve saatler böyle. Ama diyorum ki ben bir çalışan pazartesinden cumaya kadar izin alırsa cumartesiyi ekle. Cumartesi pazar çalışma günüm değil ama çalışma takvimine uygun olarak, yani bu duruma uygun olarak çünkü pazartesinden cumaya kadar izin aldığında cumartesiyi de eklesin istiyorum. Bunu burada kaydediyorum. Birden fazla çalışma takvimi de ekleyebilirsiniz. Yani bu kural sadece sizin bir departmanınız için geçerli olabilir ya da bir lokasyonunuz için geçerli olabilir ama başka bir lokasyonunuz ya da departmanınız için de başka bir çalışma takviminiz ve başka kurallarınız olabilir. O zaman bu durumda yeni bir çalışma takvimi ekliyorum. Yeni takvim diyeyim. Burada izin günü Perşembe, Cumartesi çalışıyorlar. Saatler aynı. Seçimim aynı. İstersem saatleri de buradan düzenleyebiliyorum. Burada herhangi bir kuralım yok. Kaydediyorum. İki tane çalışma takvimim var. Ve diyorum ki bu iki kuralı farklı şekilde işleteyim. Filtrelere geliyorum. Departmanım diyelim ki muhasebe finansında yeni çalışma takvimine uygun olarak çalışıyor. Uygula diyeceğim. Toplu işlemlere geleyim. Filtremi seçeyim. Muhasebe finans geldi. Tümünü seç diyeceğim. İşlem seç. Çalışma takvimi ekle. Buradan yeni çalışma takvimini ekliyorum. Kaydediyorum. Artık muhasebe ve finans departmanı bu çalışma takvimine uygun olarak devam edecek. Yani muhasebe ve finans departmanından birisi izin istediğinde sizin belirlediğiniz saatleri görecekler. Sizin belirlediğiniz hafta tatiline uygun olarak izin alacaklar ya da hani cumartesi pazar kuralınız varsa ona uygun olarak izin işlemleri gerçekleşmiş olacak. Bütün bunları özetlemek istersek izinler Kolay İK'da birden fazla izin kuralı çalıştırabiliyorsunuz. Örnek Türk İş Kanunu kuralı zaten standartta geliyor. Bunları size tavsiyemiz tekrar kontrol etmeniz. Olmayan izinlerinizi, kullanmadığınız izinleri buradan devre dışı bırakabilirsiniz. Ya da kendi kurallarınıza uygun, her şirketin farklı kuralları ve sözleşme kaynaklı kuralları da olabiliyor biliyorsunuz. Bu kurallara uygun olarak da tanımlayabilirsiniz. Yıllık izni çok fazla kontrol etmenizi tavsiye ederim. Mesela kıdemleri sistem size veriyor ama Şurada düzenle deyip işte 5. yılda hak edecek. 6 gün geldi, kaydettim. Bu 15. yılda. Mesela sizde bu durum varsayalım ki 10. yılda var böyle bir kural. 14 ile başladım, 20 oldu. 10. yıla geldiğimde tekrar 6 gün daha eklenecek. 26 olacak. Varsayalım bir kıdemim daha var. Sizin kurallarınıza uygun olarak 12. yılda da bir 5 gün daha eklensin gibi devam eden kurallar. Bunun kaydolması için ya bu izin türlerindeki değişiklik kaydetmeniz için ileri deyip burayı da kontrol edip kaydet demeniz gerekiyor. Yani bu tüm aşamaları baştan sona düzenlemeleri yaptım. Hak edişe baktım, hak ediş sıklığına baktım, devretmeye baktım, kıdeme baktım, talebe baktım ve son kaydettim. Evet, böyle. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.